Toparlayacak olursak muhterem müminler, hiç korkmanıza gerek yok Allah'ın izniyle. Her şey yoluna girecek. Yukarıda Allah, başımızda reis olduğu müddetçe her şey yoluna ne yapar? Girer. Hem ne demişler muhterem müminler? Güven reise, düşme yeise. Nasıl laf ama? Ben buldum bugün. Evet, bu vesileyle cumanızı bir kez daha kutluyorum muhterem müminler. Ama yılbaşınızı kutlamıyorum tabi. Bugün yılbaşı gecesi biliyorsunuz. Öyle bir şey yapmıyoruz değil mi?
Ne alaka şimdi hoca? Elhamdülillah Müslümanız hepimiz. İmanımızdan da şüphemiz yok emme. Yeni yılınız kutlu olsun deyince ne oluyor? Neden demeyeceğimişiz?
Hadi bakalım radara yakalandık gene. Gene radara yakalandık ya. Dakika bir gol bir ya Rabbim ya Resulallah. Bıktım şu bunaktan ya. <clears throat> Cevap verme. Sakın cevap verme şu bunağa. <clears throat> Yani muhterem müminler, demem o ki yılbaşı gecesini aman diyeyim bak sakın kutlamayacaksınız. Öyle cavur adetlerinden, cavur kültüründen uzak duracaksınız. Noel'i ne edeceksiniz? Görmezden ignore edeceksiniz. Anlaşıldı mı muhterem müminler?
Emme batının parasını kullanmasını iyi biliyorsun. Baksan en çok doları sen cukkalıyorsundur. Zula'da eurosundan sterlinine kadar envai çeşit döviz vardır kesin. Parasından teknolojisine batının her şeyini kullanıyorsun. Hatta az önce entelektüel gözükmek için ignore bile dedin. Yılbaşını tebrik edince ne oluyor?
Ya bak cevap vermeyeyim vermeyeyim diyorum sen emme. Mecbur bırakıyorsun beni ya. Noel cavırların dini bayramı. Tabii ki kutlamayacaksın ya. Sen nasıl Müslümansın hacı amca? Sanki karşımda şu an hacı amca değil de Noel Baba duruyor. Oldu olacak kafandaki takkeyi çıkar da yerine Noel şapkası kukuletası takıver. Tövbeler olsun ya. Ya senin evde yemin olsun baksan şimdi kesin ilahi yerine Noel şarkısı Jingle Bells çalıyordur.
Öncelikle Noel'le yılbaşı aynı şey değil hoca. Bunu bir öğren. Noel çoktan geçti gitti bile. Noel ya da Christmas denilen şey ya da Almanların Weihnachten dediği şey Hazreti İsa'nın doğum günü kabul edilen yirmi dört yirmi beş Aralık'ta kutlanıyor. Yılbaşı gecesi ise tamamen miladi takvime göre yeni yılın başladığı geceye deniyor.
Ya bir şey de bir bilme be hacı amca ya. Bir şey de bilme ya. Meydan Larousse gibi adamsın vallahi ya. Ayaklı Hazreti Google mısın? Nesin sen anlamadım ki ya. Tövbeler olsun ya. Ama maşallah kafan hep cavırlığa çalışıyor ya. O nasıl olacak?
Ya ayrıca diyelim ki başka dine mensup biri benim Ramazan bayramımı tebrik ediyor. E ben de onun bayramını tebrik etsem olma mı? Ne kaybederim yani? Dinimiz hoşgörü dini değil mi hoca? Düşman olmak, yok saymak yerine herkes herkesin inancına saygı duysa olma mı?
Muhterem cemaat, galeyana gelmeyin, hemen homurdanmayın, bir durun bir. Hacı amca bak yanlış sularda gezi...
Hem sen böyle iki karış asık suratla dini anlatırsan elin oğlu merak edip senin dinine gelir mi hiç? Adama hem Müslüman ol diyorsun hem de elinde sopayla geziyorsun. Vallahi hoca ben başka dinden olsam bak yemin olsun senin gibiler görünce tsunami'den kaçağı gibi kaçarım vallahi.
Tsunami'den mi? Tsunami'den niye kaçıyorsun sen ya? Futbolcu değil mi o?
Tsunami değil lan o, Tsubasa. Sen bu cehaletle nasıl hoca oldun anlamadım ki. Baksan görsen kesin var ya bak partiden ya da TÜGVA gibi vakıflardan torpilin vardır senin.
Ya hacı amca saçmaladın şu anda ama ha. Saçmalama Allah'ını seversen, imamlık bu ya, ne torpili. Zaten hep bizimkiler giriyor sınava, ne gerek var torpile? Başka memurluk olsa tamam bak dediğin doğru.
He, buyurun cenaze namazına.
Yani doğru derken he, yanlış demek istedim. Yani yanlışa doğru demem yanlış oldu. Yani onu yanlışlıkla söyledim, doğruya yanlış.
Bu da sıvama aşaması. Hadi bakalım yeni yılın hayırlı olsun hoca.